Merhaba arkadaşlar. Birazdan motorlu testere, motorlu tırpanlarda yağ miktarını anlatacağım. Bu durumda dil dönmeme sorunum olabilir. Bunu anlayışlı görün. Bugün istek üzerine yağ miktarı ne kadar koyulmalıdır sorusu üzerine video yapıyorum. Yağ miktarı bu zamana kadar milim olarak hiçbir zaman hesaplamadım. Motor tırpanlar, motor testereleri kendim öğrendiğim için yağ miktarını tecrübeye göre litre başı 4 kapak dolduruyordum. O kapağı diyorsanız işte bunun gibi 1 litre bununla 4 kapak dolduruyorum. Mesela Husqvarna 61'de 3 kapak koyuyorum. Çin testerelerde ise 2,5 kapak koyuyorum. Böylece ayarlıyorum. Bu miktardan az olursa motorlarda, pistonlarda çizilmeye sebep oluyor. Başlarda olmasa bile sonradan benzin filtresi tıkandığı için yağlama az yapıyor. Yağlama az yapınca da piston çiziliyor. Ve çizilen pistonda sekman sıkışıyor. Pistondaki alüminyum tabaka silindire yapışıyor ve motor hareket etmez hale geliyor. İşte örneğin egzoz tarafından açıldığı zaman görürsünüz. Genelde egzoz tarafından çiziliyor. Sekmanda sıkışmış. Bu durum motorlu tırpanlarda çok daha da önemlidir. Motorlu testerelerde az miktar olsa da pek sorun çıkmıyor ama motorlu tırpanlar aşırı sıcaklarda kullanıldığı ve aralıksız kullanıldığı için piston sarmaları, piston yarmaları daha, daha sık rast geliyorum. Bir diğer mesele ise yanlış yağ kullanımı. Bilmediğiniz markalar, ucuz markalar pistonlarda yağ kabuğu, yağ tabakası tutma, tabakası oluşturmaya sebep oluyor. İşte gördüğünüz gibi Olimax 453 pistonu yeni değiştirmiştim. Bakın kazıyınca tabaka çıkıyor.
Yağ tabakası yapışmış. Bu da yanlış yağ, marka yağdan oluşuyor. Motor çalışmama sebebi ise bu tabaka sekmanı sıkıştırmış. Sekman çıkmıyor. Bakın. Uğraşan kırılıyorlar. İşte bir diğer yanlış yağ kullanmada işte. Bu da Husqvarna 253 RB. Sekman çıkmıyor. Kırıldı çıkartmaya çalışırken. Motorlu testere, motorlu tırpanlarda önerdiğim kapak boyunda yağ miktarı milim olarak ölçtüğüm zaman 60 milim geliyor. Ölçekli iki zamanlı Husqvarna markada ya da Stihl markada 3 litreye denk geliyor. Ama ben 1 litreye 4 kapak öneriyorum. Biraz az da olsa olur. Hava aşırı sıcaklarda, aşırı çalışmalarda yağ miktarı çok önemli. Mesela motorun sahibine sorduğumda yağı 1,5 kapak koymuş. Motor deposu 1 litre, 1 litreyi biraz aşar benzin alıyor. Bakın gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Bu motorda gaz ayarı yok. Benzin filtre de tıkalı değil. Başka bir burada yakın ikamet eden bir arkadaş var. O Stihl marka motor aldı. Orijinal 2T ölçekli kullanıyor. Bir ölçeğe 5 litreye katıyor. Daha motor bir yıl olmadan onun da pistonu sardı. Aynı bu şekilde. Yani görüyorsunuz. O orijinal önerilen miktar yeterli gelmiyor motorlu tırpanlarda. Motorlu testerelerde yeterli gelebilir. Motorlu tırpanlarda 1 litreye bir ölçek diyorsalar siz yani 5 litreye bir ölçek diyorsalar siz 5 litreye 2 ölçek koyun. Bu daha iyidir. Yoksa masrafa katlanırsınız. Ama kimse istemez masrafa katlanmanızı. Sanırım bugün bu kadar yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.